Merhabalar, okaliptus yağının en belirgin özelliği burun tıkanıklığı, öksürük ve sinüzit gibi solunum yolu şikayetlerinin giderilmesinde yardımcı ve destekleyici olarak etkili olmasıdır. Aynı zamanda güçlü bir balgam söktürücü olarak da bilinmektedir. Okaliptus yağının buharının solunması veya yağın göğüs bölge masaj yapılmasıyla solunum güçlüklerinden kaynaklanan sorunların en aza indirilmesini sağlamaktadır. Daha kolay nefes almayı ve vermeye yardımcı olmaktadır. Romatoid artrit ve ağrı gibi durumlarda kullanıldığında ağrının ve iltihabın azaltılmasında çok yardımcı olmaktadır. Okaliptus yağı böcek kovucu özelliğinden dolayı cilde sürüldüğünde sivrisinek ve diğer böcekleri sizden uzak tutacaktır. Okaliptus yağını direkt şişeden soluyabileceğiniz gibi bulunduğunuz ortamda, bu ev veya iş yeri olabilir, buhurdanlık ve difüzör yoluyla kullanarak soluyabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle sağlıklı günler dilerim.